Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 31. bölüm ikinci fragmanından özel kareleri paylaşıyoruz. Herkesin heyecanla beklediği yeni bölüme son 2 gün kaldı ve fragman öyle geldi ki herkes bölümü daha çok merak eder oldu. İşte Seyran ve Ferit'in muhteşem sahnelerini sizlere takdim ediyoruz. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.